Merhaba. Son adet tarihinize göre hesaplama yaptığınızda altıncı haftaya geldiniz artık. Bu haftada bebeğiniz bir kuru üzüm kadar ya da bir fasulye kadar. Bundan önceki haftalarda düz olan embriyo bu haftada artık daha kıvrımlı bir hal almaya başlayacak. Bebeğinizin gövdesi, kolu, bacağı yavaş yavaş belirginleşmeye başlayacak. Artık bebeğinizin kalp atımları ultrasonografiyle ya da vajinal ultrasonla duyulabilecek ve kalp atım hızı bir yetişkine göre daha hızlı olduğu için anne ile bebeğin kalp atımı birbirinden ayırt edilebilecek. Bebeğinizin kalp atımlarının bu kadar hızlı atması sizi telaşlandırabilir ya da şaşırtabilir ama bu gayet normal. Bu haftada annenin gebelikle ilgili şikayetleri artabilir. Daha fazla mide bulantısı, daha fazla kusma, göğüslerde hassasiyet yaşayabilirsiniz. altıncı haftada bebeğinizin büyük bir kafası var ve bu kafasının ortasında iki tane nokta var. Bunlar bebeğinizin gözleri olacak. Yavaş yavaş kulak boşluğu oluşmaya başlayacak. Dördüncü haftada oluşmaya başlayan amniyon zarı bebeğinizin etrafını altıncı haftada yavaş yavaş sarmaya başlayacak ve bu amniyon zarının içinde bulunan amniyon sıvısı da ilerleyen zamanlarda da bebeğinizi hem ısısını koruyacak, hem dışarıdan gelen darbelere karşı koruyacak, hem bebeğinizin akciğer gelişimi için önemli ve yutmayı başlatacak. Şu ana kadar folikasit kullanımına başlamış olmanız gerekiyordu ve onuncu haftaya kadar omurga tamamen kapanana kadar da folikasit kullanmaya devam etmeniz gerekiyor. Bazı doktorlar üçüncü aya kadar kullanmanızı da önerebilir. Folikasit embriyoda oluşan bu ilk ilkel sinir sisteminin, yani nöral tüp adını verdiğimiz sistemin oluşumu için çok önemli. Nöral tüpten omurilik ve beyin gelişiyor. Bu tüp zamanla kapanacak ve kapanmaz, açık kalırsa spina bifida dediğimiz ya da üst kısmı gelişmezse anensefali dediğimiz doğumsal sakatlıklara neden olabilir ne yazık ki. Folikasit bu yüzden çok önemli, bu açıklığın kapatılabilmesi için. Doktorunuz eğer gerek görürse bu haftanın sonuna doğru vajinal ultrason yapma gereksinimi duyabilir. Bu yolla yapılan ultrason bazen anne adaylarını korkutabilir ama bunun bebeğe herhangi bir zararı yoktur çünkü bebekle temas etmez. Peki hangi durumlarda yapılır vajinal ultrason? Eğer bebeğinizin kalp atışları duyulmuyorsa, gebeliğiniz dış gebelik mi yoksa rahim içi gebelik mi şüphesi varsa, bebeğinizin gelişimini görmek için, bebeğinizin gelişimi haftasına göre normal mi, sağlıklı mı, düşük tehdidi varsa ya da çok fazla kanamanız varsa doktorunuz vajinal ultrasona gerek duyabilir. Bu haftada bazı anne adayları gebeliğini hemen yakınlarıyla paylaşmak isteyebilir. Bu gayet normal. Ama bu sevinçli haberi ne zaman paylaşmak gerekiyor? Bunu iyice düşünmelisiniz. Tabii ki en yakınlarınızla paylaşabilirsiniz ama gebeliğin başlarında düşük riski de olduğu için doktorlar genelde üçüncü aydan sonra paylaşmanızı önerebilirler. Böylece istenmeyen bir durum olursa çevrenizdekilere de açıklama yapmak zorunda kalmazsınız ve zaten üzücü olan bu dönemi daha az travmayla atlatabilirsiniz. Ve geldik gebeliğin yedinci haftasına.
Bir sonraki videomda yedinci haftayı anlatacağım. yedinci haftadan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.